Çok güzel oldum. Hadi kahvaltı ineyim, hazırlayayım. Annem babama yardım edeyim. Sabah olmuş, uyanmam lazım. Chelsea ve Ken'i kaldırmam lazım. Günaydın. Herkes kalksın. Sabah oldu. Haydi bakalım. Ken, hadi uyan bakalım. Bugün güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayalım.
Günaydın Barbie. Hadi Chelsea'yi uyandıralım.
Chelsea, hadi uyan bakalım. Sabah oldu.
Hadi kızım, kahvaltı hazırlayalım.
Ya beş dakika daha uyuyayım lütfen. Ama güzel kızım, biz seni bekliyoruz. Tamam anneciğim, kalkıyorum hemen. Şimdi gideyim, yüzümü yıkayayım. Hop, hop. Ellerimi de yıkayayım. Saçlarım da taransın. Çok güzel oldum. Hadi kahvaltı ineyim, hazırlayayım. Annem babama yardım edeyim. Hop, hop, hop. Çok zevkli buradan inmek. Hop, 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 hoppa. Ayakkabılarımı da giymeliyim. İşte oldu. Şimdi anneme yardım etmeliyim. Anneciğim, yardıma ihtiyacın var mı? Hayır Chelsea, teşekkür ederim kızım. Ben olduğunda sana söylerim. Ama istersen babanla satranç oynayabilirsin. Tamam anneciğim, olur.
Hazır mısın kızım?
Evet babacığım, hazırım, başlayabiliriz.
Tamam. Hadi önce sen başla bakalım.
Tamam.
Evet, kahvaltımız hazırlanmaya başlıyor. Evet, bardaklarımızı getireyim. Chelsea kızım, muzlu süt mü istersin, sade süt mü istersin? Muzlu süt anneciğim. Tamam tatlım. Evet, şimdi blenderımızı alalım, muzlu süt yapalım. Evet, muzumuzu ve sütümüzü koyduk. Şimdi çalıştıralım. Evet, muzlu sütümüz hazır. Kızımın muzlu sütü. Evet, yumurtamız da pişti. Altını kapatabiliriz. Götürelim. Evet, kahvaltımız hazır. Hadi başlayabiliriz. Eline sağlık anneciğim.
Eline sağlık Barbie. Çok lezzetli bir kahvaltı olmuş Barbie.
Afiyet olsun. Evet, biz annemle haftaya kek yapacağız. Yine bizi izlemeye gelin. İzlemek için kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.